Tabii ki hidrojen burada önemli bir çıkış ama ben öncelikle arkanızdaki o görseli kullanmanız üzerinden iletelim. Türkiye için de bunu söyleyelim.
Lütfen.
Türkiye enerji ithalatında yüz milyar doları geçecek. Ben aynı zamanda enerji verimliliği de profesyonel olarak uğraşan birisi olarak şunu söyleyeyim. Potansiyelimiz yüz milyar doların üzerinde çıkan faturamızda yaklaşık yirmi milyar doların üzerinde. Avrupa bir kriz yaşıyor, ülkeler didişiyor. Ama Türkiye'de enerji verimliliği ile ilgili gerçekten bireyselden kamuya kadar yapacaklarımız bizim kendimizi zenginleştirir. Bunu özellikle bir not olarak iletiyorum ve geliyorum yenilenebilir ve hidrojen kısmına.
Hmm. Evet.
Bu hidrojen biliyorsunuz dünyada en çok kullanılan elementten bahsediyoruz.
Hı hı.
Ve ciddi bir enerji kaynağı olarak aslında bin dokuz yüz yetmişlerde ortaya çıkmış bir elementten yetmiş, yetmiş küsürlü yıllarda gündeme gelmeye başlıyor. Daha sonraki yıllarda enerjiyle ilgili araştırmalar devam edince elektroliz ve diğer bir takım enerji, hidrojeni enerji olarak kullanılabilecek yöntemlerde devreye girmeye başlayınca hidrojen daha çok devreye girmeye başladı. Ama en son Avrupa Birliği'nin Yeşil Mutabakat kapsamında, ayrıyeten Paris İklim Anlaşması ile birlikte dünyadaki karbon salımının e, hedeflenenden çok daha yukarıya gitme hızıyla ilerlediği ortaya çıkınca evet fosil yakıtlardan vazgeçeceğiz ama sadece yenilenebilir enerjiyle biraz önce de bahsettik, bunu sağlamamız mümkün değil.
Hı hı.
Ben Türkiye'den bir örnek vereyim İsmail Bey.
Mümkün değil, evet.
Şu anda bizim kurulu gücümüz yüz bin megawattı geçmiş durumda. Bunun yaklaşık on bir, on bir nokta iki gibi bir, bir kısmı rüzgarla, yüzde sekiz, sekiz buçukluk gibi bir kısmı güneş enerjisi, kurulu güç. Peki fiili ürettiğine kadar yüzde sekiz buçukluk güneşten yüzde bir buçuk elektrik alıyoruz fiiliyatta.
Hı hı.
yüzde on bir, on bir ikilik rüzgardan da yüzde sekiz civarında bir elektrik alıyoruz. Yani aslında oradaki kesintili enerji elde etmenin ne kadar büyük bir risk oluşturduğunu anlatmak için bu rakamı veriyorum.
Hı.
Peki yerine ikame ne ortaya çıkartacaksınız? Doğalgazdan vazgeçtiniz. Ne yapacaksınız o zaman? İşte hidrojen burada devreye giriyor. Özellikle renkleri de var bunun. Yeşil hidrojen, sarı hidrojen, gri, mavi hidrojen gibi.
Hı hı.
Özellikle yeşil hidrojen dediğimiz yenilenebilir kaynaklardan elde edilen ve depolanması ile ilgili şimdi teknik çalışmalar devam ediliyor. Belli bir hidrojenin doğalgaz boru hatlarına basılması ki Türkiye'de bununla ilgili bir araştırma yaptı. Kimi rakamlara göre yüzde on beş, kimi rakamlara göre yüzde yirmilik bir kısmını o hatlardaki hidrojen beslenebileceğine dair. Ama bununla birlikte amonyakla amonyağı olarak sıvılaştırılmış biçimde taşınması. Çünkü hidrojenin gerçekten taşınması zor.
Hmm.
E, iki yüz elli üç derece gibi bir sıcaklıkta ancak sıvı faza geçiyor. Burada birçok etken giriyor işin içine. Dolayısıyla eğer doğalgazdan vazgeçmek istiyorsanız, bir takım fosil yakıtlardan vazgeçmek istiyorsanız bunun yerine ikame üretmeniz lazım. Burada hidrojen önemli bir alternatif. Daha önce iki bin kırklar ve iki bin elliler konuşulurken bence Avrupa Birliği'nin yaşadığı bu krizden sonra çok daha öne çekilmeye başlanacak ki burada da özellikle yenilenebilir imkanı yüksek ülkeler öne çıkacak.
Hı hı.
Ben gene Türkiye,
Hangi ülkeler mesela? Hangi ülkeler?
önce kendi ülkemizi söyleyelim. Yani Türkiye Avrupa'daki birçok ülkeden yenilenebilir kaynaklar açısından çok daha yüksek potansiyellere sahip. Ee, kuzey ülkeler, İskandinav ülkeleri de böyle ama mesela Türkiye'nin hala şu anda yaklaşık altmış bin megawattlık bir karasal rüzgar potansiyeli hesaplamalara göre. Biz daha henüz offshore dediğimiz deniz üstü rüzgarla ilgili hiçbir çalışma yapmadık Türkiye'de.
Hmm.
Bununla ilgili bir potansiyelimiz var ki e, DÜRED'in Deniz Üstü Rüzgar Araştırmaları Derneği'nin verdiği bilgilerde yüz elli bin megawata yakın aslında bir rakamdan bahsediliyor. Bakın kurulu gücümüzün bile bir buçuk katı. Şimdi siz buradan ve başka birçok yenilenebilir kaynaklarımız var. Buradan elde edeceğiniz enerjiyi hidrojene çevirip hidrojen ihracatçısı olma durumunuz ortaya çıkıyor. Şimdi burada fosil yakıt kaynağı olanlar şu an için muazzam avantajlılar.
Hmm.
Ben hemen bunu birkaç yıl içinde olacak bir proje olarak görmüyorum. Onu özellikle belirteyim ama gelecekteki enerji planlaması için de hidrojen önemli bir kaynak ve Türkiye'de burada gerçekten yeşil enerjiyle birlikte, yeşil hidrojen üretimiyle birlikte bir ihracatçı pozisyonuna gelebilir. Avrupa'ya hidrojen ihracatı yapabilir. Peki Avrupa başka nerelerden bunu temin edecek? Sadece tabii ki Türkiye yetmiyor. Siz de programın başında belirttiniz. Kanada'yı belirttiniz. Orta Doğu ülkelerini ziyarete belirttiniz ki Kanada'nın Atlantik kıyılarıyla ilgili tabii burada bir takım hesaplamalar devreye girdiği için oradan bir ihracatı şimdiden Avrupa, Almanya bunu planlamaya çalışıyor.
Evet.
Tabii ki bu beş, on, on beş, yirmi yıllık süreçler için yapılan planlar ama yine aynı yere geliyoruz. Henüz önlerinde daha atlatamadıkları bir kriz var. Eğer bu savaştan şu an Avrupa Birliği Yeşil Mutabakat kapsamında aldığı tüm kararlarda bir otobanda, bir yolda belli bir süratte son derece hedefe uygun bir biçimde gidiyordu. Hiç ummadığı bir yerden başka bir araç geldi, çarptı, ters şeritte başka bir rotaya soktu şu anda Avrupa'yı.
Vallahi bir de sağlam çarptı ya Altuğ Bey. Yani sağlam çarptı yani.
Yönü de değişti şu anda Avrupa'nın. Nereye gittiğinin de bence şu an çok farkında değiller. Kendi içlerinde de Mehmet Bey biraz önce vurgu yaptı. Yani çok ciddi problematik bir durum var. Merkezden yönetmek de gerçekten kolay olmuyor.
Ben e, bakın sanayisi çok güçlü olan Polonya'dan ciddi bir rest bekliyorum yakın bir zamanda. Çünkü onlar Rusya'dan, onlar da alıyorlardı ve sanayide bir takım kapanmalar başlıyor. İşsizlik, resesyon riskleri, bunlar ekonomik kriz dedik ya, bunlar hiç kolay şeyler değil. Sokak ayaklanmaları. İşte o durumda siz her tarafı güneş paneliyle kaplasanız ne olacak? Şu anda sizin sanayinizde doğalgazla çalışması gereken cam tesisleriniz, demir çelik tesisleriniz, gübre tesisleriniz var. Siz hangi ikame yakıtı yerine temin edeceksiniz? Elektrik üreterek güneşten her yeri Avrupa'nın güneş santraliyle kaplasanız ne olacak? Rüzgar yapsanız ne olacak? Çünkü bunlar elektrikle değil, özellikle doğalgazla çalışan tesislerden bahsediyoruz. Onun için bu dönüşüm hemen birkaç yılda mümkün değil. Yenilenebilir enerji ile ilgili gelecekte Türkiye'de dahil kesinlikle bu yeşil dönüşümün içinde arttırmalıyız bu rakamları.
Hı hı.
Ama tek başına yenilenebilir enerji Avrupa'nın da ihtiyacını karşılayabilecek kapasitede değil.